Uç bakayım abi.
Bana bu kadar çok sallanmıyordu ya.
Füze at abi F ile.
Ay amına koyayım, unuttum yine ya. Eşek ya, eşek kafamına koyayım. Ya Berat ya.
Ne yazayım?
Kız gibi oynuyorsun yazsana kanka ya. Chat banım var yazamıyorum amına.
Karşıya mı?
Çete çete aynen.
Aa!
Tezgaha bak bakayım neler varmış.
Şey, cennet hurması.
Güzellik.
Cennet hurması var burada. Buz var şurada.
Şeftali.
Armor'dan mı yiyecek hemen sen?
Suyu var.
Çekilin yolumdan.
Oy, aa, yumurta falan var.
Yumurta var.
Para etmedi.
Yumurtamız var.
Üzücü.
Balımız.
Burada şey var. Meşhur orospu çocuğunun anasından mı?
Aa, ananı sikeyim, bu ne yapıyor lan?
Anasını
Ta. Lan niye gelmiyor lan bunun sesi?
Bence uyuyor şu an.
Bence de uyuyor amına koyayım.
Bir Kikre kikre.
Lan ta uyuyor mu?
Taha!
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Yerimden fırladım ama.
Lan Taha uyuyor mu?
Ben de diyorum bu sesi ben mi çıkarıyorum ya?
Horlamıyorum lan.
Horluyorsun lan. Yalan söyleme.
Ne oldu oğlum? Şey izliyordum.
Tamam öyle yaparız.
Yat arkanda.
Yemezler.
Merhaba ya
Takılı mı şu an? Kask.
Değil. Berat arkandan geliyor.
Nasıl takacağız? Hiç hiç korkmadım farkındaysan.
Berat arkandan geliyor. Berat, Berat arkana bak. Arkana bak, yemin ederim.
Ananı
Nasıl çıkacağız buradan?
Ananı sikeyim. Aa bir abi saldırdı.
Ananı sikeyim, yakaladı.
Saldır.
Bak oha.
Ay ananı sikeyim.